Selam, ben Barış arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizlere birkaç gün önce bir mağazayı gezme, içindeki ürünleri gösterme gibi bir fikir sunmuştum. Siz de oldukça evet evet demiştiniz. Onun için geldik, iznimizi aldık. Bu yüzden bahriyeli.com'a çok teşekkür ederiz. Mağazasında özgürce gezeceğiz, her yerine gezeceğiz. Birkaç ürünün fiyatını göstereceğiz falan filan fişman. Bayağı neydi abi? 7000 değil mi? 7000 tane ürün var. O yüzden hepsine dokunamayacağız. Ama oldukça işinize yarayacak ürünlere dokunmaya özen göstereceğim. Şöyle hemen şuradan başlayalım. Nelerimiz varmış, nelerimiz yokmuş diye. Ha, şey falan da yapabiliriz bu arada. Malum sonbahardayız. Önümüz kış, artık kış dağcılığı, kış doğa yürüyüşü, kış kampçılığı başlayacak. Ve vücut ısımızı koruyacak, bizi doğadaki şartlardan koruyacak ürünler bulabiliriz değil mi? Zeki abi öyle ilerleriz değil mi?
Evet.
Tamamdır. Şimdi burada gördüğünüz gibi en çok sevdiğimiz dağcılıkta, kampçılıkta, doğa yürüyüşünde termal içlik bölümündeyiz. Şurada gördüğünüz gibi tatlı bir pembiş var. Bu kadınlar için. Şuradaki maviler de erkekler için. Şöyle şeyler falan da var. Bak alt üst olarak gösterebiliriz şöyle. Mesela şu kadın üstüymüş, bu erkeğin alt tarafıymış. M ve L uyumlu olarak satılıyor. S'si de var. Sanırım L ve X large'ı var.
4 beden.
S'si var mı?
4 bedenden başlıyor. SM'den başlıyor.
Ha, S, M, M, L, L, X, L, X, L, 2XL diye 4 beden olarak şey yapıyormuş ama kutusu da gayet kaliteli ha.
L, X, L, X, L, 2.
Şey yani içi dolu, ağır geldi bana bir. Normalde bir alıyorsun şey oluyor böyle.
Dikişsizdir.
Bu ürünler dikişsizmiş arkadaşlar. Bir koyacak yer bulamadım. Ha, erkek kalsın elimde ya, kadın kalmaz.
Tek parça olarak yapılır.
Bunların fiyatı nedir hocam? Hemen bir bilgi verelim şöyle ufaktan. Ben de çaktırmadan şunu açayım değil mi? Şöyle göster.
Altı 158 lira, üstü 195 lira.
658 üstü 195 lira.
195.
Harbiden de dikişsizmiş bak. Zeki abi. Görüyorsun.
Terlemelere karşı özel dokuması vardır. Alt taraf ağ kısmının falan. Nefes alabilir yani.
Gayet ürün güzelmiş ha. Birer tane alabiliriz. Zeki abi yakıştı mı? Güzel gitti değil mi bana?
Oo, süper.
Ben birer birer çift alayım ya bundan. S.
Muhteşem.
Yalnız bana ML olur galiba. Ya da SM falan olabilir.
M M.
M mi olur?
M.
SM ya iki beden oluyor ya. Şöyle katlayayım. Bak bu ürünü de alan arkadaş hayırlı olsun. Olur ya, biri alırsa benim elim de hep.
Evet.
Haberiniz olsun. Hemen geçelim. Fazla çünkü şey yapmayalım. 7000 kalem ürün var. Burada batonlarımız var arkadaşlar. Kış doğa yürüyüşünde çok fazla kullandığımız ürünlerdendir. Onlara çok fazla değmeyeceğim. Ha bu arada değmediğimiz, yani fiyatını söylemediğim ürünleri bahriyeli.com'dan girip bakabilirsiniz. Bunu unutmayın. Hani burada görmüşsünüzdür, hoşunuza gitmiştir. Oradan girip fiyatına bakabilirsiniz. Şimdi burada çantalarımız var. Çantalara da biraz dokunalım. Ha bak Zeki abi bak, çok önemli bir bölgeye geçiş yapıyorum. Görüyorsun değil mi? Şu an bak buradayım. Artık personelim ben. Tam bir personel oldum. Gel abi gel. Seni de alıyorum buraya.
Şimdi genelde şöyle bir şey var. Kampçılıkta ben size her zaman şunu söylüyorum. Kamp çantası 60 litre üzeri olmak zorunda. Çünkü çadırınız bir yerine sığmıyor, uyku tulumu sığmıyor, çadırın ergonomisi bozuluyor. Bu da sırtınıza, belinize zarar veriyor. O yüzden 60 litre çantalarda burada gördüğüm ilk etapta 70 artı 10 şöyle bir çanta görmüştüm. Bunun fiyat bilgisini falan dedim hazırlayın da abi biz size sorarız demiştim. Bak sırt kısmı 1085 lira.
1085 lira.
Fiyatını da söylemiş olduk. Sırt kısmı değişebiliyor. Bel destekleri gördüğün gibi bayağı da şey yani dolu dolu. Şurada standart düdüğümüz var. Bel bağlantısı. Hızlı ulaşım gözleri, çok fazla detayına girmeyeceğim ama çantanın modelini söyleyeyim. Şu Poseidon 70 artı 10'muş. Bunda hoşunuza gittiyse bakabilirsiniz. Burada bak asma yerleri varmış. Şurada şeyler, plastik karabinalar vardı ya. Şimdi onlardan 5-6 tane asıp birçok şeyini asabilirsin bunun üstüne.
Evet. Aynen.
Baton, balta. Öyle şeyleri de arasına yerleştirebilirsin yani.
Aynen şurada bak yerleri var.
Buz kazması.
Görüyorsun değil mi? Her şeyi yerleştirebiliyorsun. Tam bir kampçı çantası diyebiliriz. Evet, geldik en sevdiğimiz yer giyim. Hem şehirde de giyinebiliyoruz hem dağda da doğada da giyinebiliyoruz. Ve kış giyimi oldukça çok önemli bir giyim. Zaten buraya da şeyler koymuştum ben. Bilerek oradan getirdim iki tane ama orada tanıttığımız için bunlardan bahsetmeyeceğim şimdi. Şimdi kış giyiminde yapmamız gereken şey ne? İlk etapta içliğimizi giydik abi. Alt üst giydim. Ben üşüyorum, ben üşümüyorum demeyeceksin. Bunların şey ne? Sırtındaki, vücudundaki teri, tenindeki teri alıp dışarı atmak ve seni stabil tutmak. Bunlar seni ekstra ekstra sıcak tutmayacak bak. Çok yanlış anlaşılıyor bu. Ben bunu giyersem yazın pişerim değil. Ben yazın dağcılık yaparken de termal içlik giyiyorum. Vücudumdaki terin dışarı çıkması için. Bu bir. Şimdi ikincisi ne yapacağız? Güzel bir pantolon alacağız. Nasıl olacak? Rüzgar geçirmeyecek. Yağmur suyu geçirmeyecek. İçi polarlı olacak. Bak gel abi. Pantolona bak. Zaten dağcılıkta gördüğümüz ürünler genelde böyle şeyler oluyor. Ama kalitesi düşünülüyor genelde. Bunun mark modeli var mı abicim?
Helinox modeli.
Helinox modeliymiş. Direkt elimize attık geldi bak. Kendinden kemeri var. Dağcılık için fermuarlı cepleri var. Bir şeyin düşmesin diye. Mesela arka tarafına baktığımız zaman iki tane cebi var. Bir şeylerin düşmesin diye. Şu şekilde bir ürün. Nasıl duruyor? Biraz ben büyük boyunu almışım. Mesela bak görüyorsun değil mi? Şurada dizlerini korumak için hani ekstra güçlendirilmiş bir yapısı var.
Özel kumaş.
Özel kumaş tabii ki, öyle sürtünmeye falan dayanıklı.
Şey, çanta pantolon.
Çok iyi bir pantolon. Abicim şimdi pantolonlar fiyatını veremeyeceğim. Neden? Burada gerçekten oldukça fazla pantolon var. Bak model model bak.
Görüyorsun, bu da kışlık.
Su itici özelliği var onda da.
Su itiyor. Tamam, mesela bu da kışlık. Bu yazlıkmış. Hemen elime alınca hissettim bak.
Mevsimlik.
Ama bu müthiş, en sevdiğim modellerden bir tanesi. Bak neymiş? Relaxmış modeli. Ben bunu niye seviyorum biliyor musun? Her hareketi yapıyorsun ya bak. Bak. Hop uzuyor abi. Tamam mı? Dizini katlıyorsun, herhangi bir sıkıntın yok. Hopluyorsun, zıplıyorsun, kayadan tırmanıyorsun. Dağcıların en sevdiği pantolon modeli budur. Bunu bu arada belirtmiş olalım. Burada biraz daha böyle şey de var.
Taktik.
Taktik pantolonlar da var sevgili dostlar. Burada bir tane model vardı. Dur onu bulacağım.
Şurada bak yeni geliyor.
Nerede? Yeni ha. Evet, tam onu istiyorum, evet. Bak şöyle güzel bir taktik de var. Bunu şeyler de giyiyor yani. Doğacılar da giydiği için sıkıntı yok. Bak hem burada cebi var. Bunu çok sevdim ya. Hem de burada cebi var böyle. Aynı anda hani iki taraftan böyle hareket yapabiliyorsun. Yanlarda zaten standart ceplerimiz var.
Kargo.
Kendinden şey geliyor, kemeri geliyor. Kumaşı da bak şöyle de biraz yakından göstereyim. Böyle şeyli yani, ne diyeyim, öyle hemen dikene takıldım, ağaca takıldım, bunu yırttım falan gibi bir kumaş değil.
Renk atması da olmuyor. İndakten boya var.
Ha bir de bu kumaşın özellikleri, arkadan sürekli bilgi geliyor bana. Şurada şey yazıyordu zaten. Açsam gösterirmişim aslında, hiç uğraşmazmışım. Bak şöyle bir özelliği de var. Burada renk atmama özelliği var. Bu pantolonun rengini attırana şey, değişim bedava. Öyle diyormuşum, çamaşır suyuyla yıkıyorlarmış. Yapar adam yani.
Yapar.
<laughs> Pantolonları gösterdik. Tabii kadınlar için de böyle güzel pantolonlar da var. Onu da gösterelim hazırdan. Mesela onun erkeği de şurada bir yerde de şimdi aramayacağım. Çok fazla pantolon var. Pantolonu da dediğim gibi direkt şuradan yine tekrarlayalım. Arkadaşlar su itici, rüzgar geçirmeyen özellikleri ve içinde polar olan pantolonları seçerseniz kış giyiminde sizin için çok iyi olacak. Bu pantolonların fiyatına bir şey söyleyebilir miyiz? Yelpazemiz var mıdır?
300 ile 530 arası değişiyor.
300 ile 530 arası değişiyor. Beğendiğiniz modeli, markasını şeyden bakabilirsiniz.
Bak.
Bahriyeli.com'dan bakabilirsiniz. Ve bu yine teşekkür edeceğim.
.tr.
Çünkü biz bak şeye gitmiştik. Erzurum'a gitmiştik değil mi? Mağazaya girdik, adam suratımıza bakmadı ya. Bir çay verdi gönderdi bizi. Çok üzülmüştüm. Neyse. Şimdi burada en önemli noktalardan üst giyim. Bir insanın vücut ısısını düşürdüğü, kendini sıkıntıya soktuğu kısım göbek bölgesidir. Eğer ki göbek bölgeniz üşümeye başlarsa bilin ki artık vücut ısınız giderek düşmeye başlıyor. Bunun için üst kısmı iyi korumanız gerekiyor. Öncelikle şu tarafa bir alayım sizi. Hemen monta geçmeyelim. Mont neden? Şurada bak. Bir kere içliğimizin üstüne şöyle yarım fermuarlı olur, fermuarsız olur. Bir tane polar giymemiz gerekiyor bak. Bundan bir tane giymen gerekiyor kanka.
Bunun tabi renkleri, modelleri bir sürü. Bunun bir modeli falan var mı?
Fuga modeli.
Fuga modeliymiş mesela bu. Böyle bir şey giyebilirsin. Oldukça da böyle şey yani.
4 renk.
4 rengi varmış. Ya onu artık internetten baksınlar be. Şöyle nefesi de çok rahat geçirmiyor. Onu da belirteyim size. Şimdi polarların mikropolar.
Mikropolar.
Polarların kalitesi vardır. Şimdi koluna böyle ağzını dayarsın, bir üflersin, eğer ki nefesin olduğu gibi geçiyorsa o poları şey yapma ya. Çok kedini köpeğin altına koy da sıcak tutsun onları. Ama geçirmiyorsa gerçekten kalite. Şöyle bir tane şey de alabilirsin. İçine tişört giyip ya da içliğin üstüne bu tarz tam fermuarlı bir şey giyebilirsin. Ama şu fermuar kısımlarından birazcık esinti alacağın için kanka. Sen beni dinle. Önce şöyle bir şey al. Sonbaharda da bunun üstüne şunu giy. Bak şunun üstüne pat şunu giyeceksin, tamam mı? Sonbaharı kışa ilk aylarında kurtaracaksın. Tamam mı? Bu şekil bir giyim yapabilirsin. Biz genelde mesela Ankara'ya geldik, çok soğuk dediler değil mi Zeki abi?
Evet.
Ben tişörtün üstüne ne giydim? Biraz önce gördüğünüz turuncu poları giydim ve Ankara'nın soğuğuna hiç de şey olmadı. Çünkü neden? Biz Sivaslıyız. Bizde hep soğuk. <laughs> Hiç sıcak yok. Bu şekilde takılabildim. Ama biraz daha soğuk olmuş olsaydı ne yapacaktım? Yine bu elimde kalsın. Bunun üstüne ne giyeceğim abi? Gel. Bak bunun üstüne şöyle bir taktik mont giyeceğim. Hem rüzgar geçirmiyor hem yağmur geçirmiyor. Oldukça iyi. Zaten burada önemli olan nokta ne? Rüzgarı geçmemesi. Rüzgarın geçmemesi gerekiyor. Rüzgar geçtiği zaman ekstra üşüyorsun. Ve atalım mesela hava 5 derece. Rüzgar esiyorsa hava 0 derecedir. Otomatikman soğutur. Ekstra yağmur yağıyorsa artı 20 koyacaksın ona yani. Hissettiğin şeyden bahsediyorum. Öyle eksi 18, eksi 15 falan hissedersin. Direkt vücut ısın düşmeye başlar. Şunun içine şunu yapıştırdığın zaman güzel yakıştı ha. Ya aslında renkler falan tamam, güzel güzel iyi bu. Bak şuradaki siyah da oraya falan. Bunu giydiğin zaman tamam tam bir şeysin. Terminatör oldun kamp için. Dersen ki ya ben böyle ikili üçlü falan uğraşmak istemiyorum. Ne yapacaksın o zaman? Hazır kurulmuş 3'ün bir monta gireceksin. O da burada. Abi bunları bilerek ben uzanamayayım diye mi en yükseğe astınız ya?
Uygun oldu biraz.
<laughs> Sanırım bana gıcıklık olsun diye yapmışlar ha. Bak 3'ün bir mont. Şunu şuraya atalım. 3'ün bir mont dediğimiz olay nedir? Şimdi dışında şunun biraz daha incesi ve rüzgar geçirmeyen, yine yağmur geçirmeyen bir kumaşı var, tamam mı? Otomatikman içine bundan değil de biraz önce tam fermuarı açılan polar konuyor. Tabi poların da özelliği oluyor. Öyle fasafiso polar konmuyor. Şöyle açıp gösterdiğim zaman bak. Aslında bunda 3 katman da var ha. Bak bir en dış katman, 2 onun şeyini kapatan katman ve 3 polar katmanı. Ve bir de 3'ün 1 dememizin asıl sebebi ise şu. Ceket, polar ve kapüşon.
Yani.
3'ün 1 olmuş oluyor. Şimdi bir giyelim bakalım.
Zeki abi çaktırmadan kapıya doğru yönlen. Şöyle çekiyormuş gibi. Ben şu montla hemen. Ne dersin?
Yakıştı ama.
Nasıl ama? Değil mi? Şimdi neyse saçım bozulur. Bak montun ceplerin detayına bak. Böyle açtığın anda şey olmuyor. Neden bu? Yağmur gelip de cebinin içine girmesin diye. Şöyle yapıyorsun, şöyle giriyorsun içine cebinin.
O.
Bu bir yerleri kesiyor bak. Şöyle yaptığın zaman açık olsa bile yağmur suyu, kar suyu ya da rüzgarı içeri almamak için dizayn ediliyor. Yani şey değil. Güzel değil mi ama?
10.000 milimetre yağmur geçirmiyor.
Güzel.
10.000 milim. Bildiğin çadır abi, ben bundan tamam ya çadır götürmüyordum ya artık zaten abi bundan giderim usta. Güzelmiş. Burada neyi varmış? Yedek olarak çıt çıtı falan varmış. Bu neymiş? 3 in 1 diva. Şey mi bu? Bülent Ersoy model. Hoca. <laughs>
Asırlık seramik
Asıl. Yalnız var ya biraz terletti ha. Ankara sıcak arkadaşlar, soğuk değil demeyin öyle şeyler. Bundan da bir kurtulayım. Şöyle atmadan hemen şuradan şey göstereyim. Kış kamplarının ve doğa yürüyüşünün vazgeçilmezi
toz.
tozluklar. Neden söylemedin Zeki abi? Sen çok seven tozlu oysa ki.
Evet.
Tozluklarımız var. Bunlar da çalı çırpı ayağımıza takılmasın diye yazın baharda falan giyiyoruz. Kışın ise alttan gelen kar suyunun ya da işte karın içeri girip boğazdan, paçamızdan içeriye girip ayağımızı ıslatmasını ya da pantolonun şu kısmına kadar olan bölümünü ıslatmaması için giyiyoruz. Ve ekstradan şöyle söyleyeceğim. Genelde mesela biz yazın kullandığımızda dağcılık botu, işte su geçirmeyen bot, tozluk tam güzel oturmuş bir şekilde şuraya kadar sudan geçiyoruz ve ayağımız su almıyor. O faydası da var. Ama çok uzun süre değil yani girdim bir saat yürüdüm değil. Nasıl mesela 2 dakikalık bir geçiş sağladın, orada su almıyor. Evet.
Kış doğa yürüyüşlerinin olmazsa olmazı.
Tabii canım, bu onu dedim. Kış doğa yürüyüşünün olmazsa olmazı, bundan alman lazım.
O zaman şart yani.
Kamplarından da öyle. Kış kampında da bundan olması lazım. Abi çadırdan çıkıyorsun, pat paça ıslanıyor. Hemen çorap ıslanıyor. Hadi buyur. Ateş başında bir bakıyorsun oraya şey yapmışlar, bir tane tahta. Üstüne de çoraplar gerilmiş. Ben yanında da çay içiyorum. Çorap var orada. <laughs> Hiç mutlu edici bir şey değil. Onu da söylemiş olduk. Burada tabii zirve dağcılar için, dağcılık için kar gözlüğü. Kayakçılar da kullanıyor ama biz dağcılık üstüne konuştuğumuz için ama kayağa da gider yani. Kayağa da gider değil mi Zeki abi? Bizim için dağcılık önemli, öyle diyelim.
Der.
Burada ha biraz önce çanta dedim ya, bak şeyler var. Şu plastik
Karabina.
karabinalarımız var. Bunlarla da eşyalarınızı taşıyabiliyorsunuz. İşte burada bir tane bardak koymuşlar ama her şeyi taşırsınız yani bunda.
88 kilo kadar taşıyor.
88 kilo. Bayağı iyiymiş ya. Sen şunlar şey at da çaktırma. Ha burada yazıyormuş zaten. 88 yazıyormuş bak. Şunlardan birer ikişer cebine koy şöyle.
Abi sen biraz uzaklaşsana, biz biraz malzeme alak şimdi. Burada bir de şey var. Aldım, pantolon aldım diyelim. Belimizin sıkı kapanmasını istiyoruz. Soğuk almamasını ya da pantolonun düşmemesini istiyoruz. Buranın en çok satan ürünü bu değil mi? Öyle bir duyum aldım ben buradan.
Şu model de çok satıyor.
Hangi model abi? Getirsene, onu çalacağım çünkü ben. Bu arada gelene kadar ben şurayı anlatayım. Eldivenlerimiz var. Kış kampçılığı için, kış doğa yürüyüşleri için eldiven olmazsa olmazlardan değil mi Zeki abi?
Aynen.
Ben bir kere şeye çıkmıştık. Hangi dağydı ya? Sivas'ta, Doğanşar'da.
Tekeli Dağı.
Tekelli'ye çıktık. Saçlarımız donmuştu. Ben eldiven getirdim ama orada arkadaşım eldiven getirmediği için arkadaşıma eldiveni verdim. Yalnız ben parmak uçlarımı artık hissetmiyorum. Şunun içindeki yumuşaklığa bak be. İçindeki şeye bak, detaya bak, ne güzel. Olmazsa olmaz. Gerçekten olmayınca insan yokluğunu çok kötü hissediyor. Bunların fiyatları nedir hocam? Şu kırmızı mesela ne kadar? Biz biraz dağcılar olarak renkli şeyler sevdiğimiz için.
185.
185 lira. Bu siyah
Touchpad de var onda. Siyah 123 lira.
123. Bu niye 185?
Touchpad var onda. Telefonda kullanabiliyorsun.
Ha, touchpad aynen şurada bak touchpad özelliği varmış. Olur ya böyle dokunmatik GPS, telefon ya da herhangi bir dokunmatik bir ürününüzü kullanabiliyorsunuz. Burada da benim çok böyle dokunmak istediğim, ulaşmak istediğim, incelemek istediğim ve hatta kullanmak istediğim bir çadır var. Bu çadırı Cumartesi Dağcıları kurulduğu günden beri birçok kişiye önerdim. Bu çadır ne? Evolite. Evolite'ın şurada yazıyor mu? Lan şurada falan yazsanız da ne güzel olurdu be. Turtle modeli. Şov yapacaktım, yapamadım. Şurada mı yazıyor? Tamam neyse, Turtle modeli şurada yazıyor. Bu çadırın çift girişi var, bir bagajı var, bir bagajsız girişi var. 2.2 kilogram ağırlığı var. Gerçekten güzel bence. Hala güzel yani. Ayrıca 3000 milim su geçirmezliği var. Biliyorsunuz ki Türkiye şartlarında 2000 milimin üstündeki su geçirmezlik bence her mevsim, her nokta, her yerde geçerli. 5000 milimde alt tabanı su geçirmezliği var. Çadır gerçekten güzel ya. Bu çadır hoşuma gidiyor. Hep önermişimdir yani. Bak şimdi kanka bu nasıl bir şey biliyor musun? Hem böyle elastik bir kemer açık vardı ha. Bak hem böyle elastik, tamam mı, uzuyor. Seni güzel sarıyor. Belini güzel sarıyor. Hem de fazla geldi abi oraya buraya sokmayayım diyorsan kendin çok kolay bir şekilde bunu kesip yerine kısaltabiliyorsun. Beline göre ayarlayabiliyorsun. Ama sana tek tavsiyem var, birazcık uzun tut. Olur ya şimdi eti falan fazla kaçırırsın, göbek biraz çıkar. O yüzden sıkıntı yaşama. Bunlar çok satıyor ama şunu ben cebime koyayım da. Şunu aldım bir tane. Bunu parasıyla alacağım. Bunu aldım. Şunu ayrı abi. Neymiş bu? Evolite şöyle şey. Ha şurada direkt yazıyormuş.
İngilizce özürlülüğümü yapmayacağım burada. Şimdi geldik nere? Uyku tulumu ve matları da gösterelim. Mağaza çok büyük dediğim gibi çok şey yapmayalım. Giyimi anlattık abi. Şeyi anlattık. Şurada zaten ürünlerimiz. Zeki abim de şuraya nereye gideyim? Nereye gitmem istiyor? Ben sağdan anlatmak istiyorum.
Işık.
Işık mı?
Işık olayı
Şöyle mi yapalım? Geç şöyle geç. Nasıl? Biraz arkamızda şey yapma.
çok daha güzel.
Burada oldukça fazla mat. Mat konusu tam bir karışıklık. Ben de oturacağım. Bu konuda oldukça dertliyiz. Neden dertliyiz? Çünkü yeni başlayan insanlara bazı firmalar kamp matı diye yanlışlıkla diyeyim yoga matı, pilates matı, spor matı veriyor. Ve insanlar kampa gittiğinde şöyle sorun yaşıyor. Kamp hiç rahat bir şey değil. Belim tutuldu, boynum tutuldu. Toprağın soğuğu bana geldi. Beni çok üşüttü vesaire gibi şeyler duyuyorum. Aman diyeyim arkadaşlar, bak buraya çok dikkat edin yani her matta söylüyorum bunu. Sevgili abicim, şu bir spor matı gibi bir şey. Bunun fiyatı ne?
25 lira.
25 lira. Şu bildiğimiz, zaten ben ilk kampa başladığımda da şu mat vardı. Bundan almıştım. Evolite'ın standart böyle oldukça fazla her yerde göreceğiniz bir matı.
35 lira.
Bu da 35 lira. Bak 10 lira fiyat farkı var. Boy farkına bak. Böyle bir karış 5 santim fark var. Ve ha bu değil mi? Evet evet bu.
Promat. En çok satan.
En çok şey benim ilk matım buydu. Evet şuydu. Doğru.
Türkiye'de kampçıda vardır hemen hemen Promat.
Aynen. Şimdi bir de kalınlıklara bak kanka ya. Şimdi şundan şu siyah spor matıyla normal kamp matı arasındaki kalınlık farkını görürsen zaten rahat edip etmeyeceğini anlarsın. Sana bunu söyleyeceğim sadece. Bunu bil yani. Ha burada da var mesela biraz renkli falan bir şeyler. Bu da spor matı. Zaten üstüne yazıyor bak. Evolite Pilates yazıyor. Adam yazmış yani. Kaçmamış. Hani seni kandırmaya çalışmıyor. Bunlar eğer ki evde spor yapıyorsan, pilates yapıyorsan al. Yoga yapıyorsan al. Kullan. Mis gibi. Ama kamp yapıyorsan kanka şu baba itlerden alacağım. Şimdi bunun
Şöyle gel. Şöyle gel.
fiyatı ne kadardı hocam? Şu sağ. 20, 35 şu 40 şu 85
35 lira. 40. O da 79.500.
79 500 şu
O da 69.
69. Hanımcılık
Egzersiz matı. O da pilates matı diye geçiyor. O da egzersiz.
pilates matı ama ben öyle dediler bana ama bunun kalınlığı şundan aynı olduğu için biraz daha dokusu da sert olduğu için ben bunu tercih ettim. Şunu. Bak kalınlıklar aynı. Orada bir sıkıntı yok, anladın mı? Yapabilirsin. Bence hanımlar için güzel bir renk seçeneği. Yani kendini belli eden.
Matlar böyle. Şunlar bizden alakası olmayan matlar. Şura bizden alakalı. Şunu ben kattım ama. Şimdi geldik tulumlara. En büyük baş belası. Seyret. Şimdi kanka bak. Diyorsun ki ben gittiğim yerde işte hava sıcaklığı şu olacak, bu olacak falan, işte atıyorum. Bu neymiş? Dreamer. Dreamer'ı alsam ben orada kamp yapabilir miyim? Bundan Türkiye'nin her yerinde kamp yapan da şunu alsam orada kamp yapabilir miyim diyorsun. Ben de sana diyorum ki ortalama hava sıcaklığına bak. Atıyorum senin bölgende, şehrindeki hava sıcaklığı -2 derece ise gel alacağın tulumun şu ortada yazan kısmına bak. Tamam mı? Ben -2, genelde -2'de kamp yapacağım. Burada ne yazmış? -11 yazmış. Bak şurada -5 var. Onu açıklayacağım birazdan sana. -11 yazmış. Demek ki ben bölgemdeki bütün kış kamplarını bu tulumla canavar gibi yapabilirim anlamı taşıyor. Artık bunu öğrenelim. Bilmeyenlere de bildirelim. Şimdi bu Evolite Dreamer neymiş? -32 derece ekstrem. -32'de ne yapıyoruz? Ölmüyoruz ama uyuyamıyoruz ama hayatta kalıyoruz dediğimiz derece orası. -11 erkekler için konfort. Yani ben erkeğim ve -11'de çok rahatlıkla uyurum bunun içinde. Hiçbir şey yaşamam. Şu altta yazan küçük -5 de kadınlar için konfort. -5'te kadınlar çok rahat bir şekilde uyur bu tulumun içinde. Artı 6'da artık senin konforunu bozacak sıcaklığın üstü. Yani ilkbaharda hava böyle gece işte 15 dereceyken şu tulumla gidersen seni pişirecek diyor. Burada bütün bilgiyi vermiş. Birazcık okusan çözüyorsun yani olayı. Bunun fiyatı ne?
Onun fiyatı 940.
940 lira. Güzel. Bak bu tulum iyiymiş sevgili dostlar. Bunun, aslında ben bunun detaylı bir incelemesini yapmak isterim. Konuşacağım bakalım. Ve ekstradan şunu söyleyeceğim arkadaşlar.
Marka da
Bak videoyu beğenin ve altına fazlaca yorum yapın. Bahriyeli.com'dan yüzde işte bilmem kaçlık indirim istiyoruz. Devamlı bir kodumuz olsun istiyoruz deyin. Ona göre şey yapacağız, şekil alacağız. Her neyse sevgili dostlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bahriyeli.com'u takip etmeyi, com.tr'yi takip etmeyi unutmayın.
com.tr.
Zaten aşağıya ben link koyacağım. Oradan direkt bakarsınız. Eğer ki beğendiğiniz, sevdiğiniz bir ürün varsa yorumlarda onu belirtin ki ben de onu isteyip detaylı bir şekilde incelemesine başlayayım. Doğada. Burada çünkü detaylı bir inceleme yapamayız. Kendinize iyi bakın. Doğada bir gün görüşürüz.